Bazı insanlar olur. Hiç hayatınızda görmediniz mi? Mesela az önce sab olan Burak da öyle. Yine benim arkadaşım o da. O böyle geceler akıyordu. Böyle full seks. Paso seks konuşuyordu bilmem.
Burak. Efendim Sikri.
Bak sana şu an açıyorum, al dinle. Orospu çocuğu.
Sen bana orospu çocuğu diyemezsin. Sarhoşluğunu falan dinlemem. Senin ananı sikerim Burak.
Duyuyor musun? İbne.
Ne o, neredesin sen?
Abi ben Pişistan'dayım bak, 3 tane Polak kızlayım. Senin buraya gelip bana bir wingman olman lazım.
Bir gün dedik abi ben çok yoruldum bu hayattan dedi. Tamam dedim sana dedim münasip bir bilgisayar düzelim. Bilgisayar
Nerede yaptırmıştı?
He's running! No, don't catch me. Fuck you. No, fuck, fuck you.
Ahmet şu an duydum.
Fuck you.
Su iç gel. Neydi bu şimdi amına koyayım? Ne oluyoruz ya? Monica. What the fuck is?
Onları sikerim ya. Oo, yapma bunu ama ya. <laughs> Oo.
Geçti. Oturaklı bir hayata geçti. Sevgilisi oldu, nişanlandı falan. Yani düzgün bir adam oldu. Önceden paso, barlar, klablar, seks peşinde koşuyor.